Hadi devam kaldığımız yerden. Yine hüzün aldı beni, gidemiyorum. Her şey üstüme üstüme geliyor, bunalıyorum, çok bunalıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bu ara bozuk düzenim, bilemiyorum. Nereden bileyim? Uyanıyor her gece yarısı seni düşünüyorum. Düşün, düşün, boktur işin demişler ya. Uyanıyor her gece yarısı seni düşünüyorum hikayesinde. Uyanıp uyanıp düşünmeye gerek yok. Çok düşünürsen işin bok olur. O yüzden yapıştır gitsin. Ne olacaksa olsun amına koyayım. Hayata bir kere geliyoruz zaten. Değer mi bu kadar düşünmeye? Her şeyi düşünerek yapsaydık hiçbir şey yapamamış olurduk. Bunu da buraya yazıyorum. Öyle bir alışsam da, kendimi avutsam da, çok baharlar geçti artık. Eskidendi zordu aştım. Her sokakta senden kaçtım. Bana sorma, yollara sor. Bana sorma. Bana sorma, yollara sor. Bana sorma, yollara sor. Yollar. Gittik geldik yolları. Gide gele gide gele. En sonunda hiçbir bok olmadı gene. Gene trafik tıkandı. Amına kodumun tıkalı trafiğin neyinin kornasını çalıyorsun lan? Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Hadi bir daha çal korna, bir daha. Geçmeyeceğim. Geçmeyeceğim amına koyayım. Geri zekalılar. Ne var lan? Orospu çocuğu ne var? Bakıyor bir de. Sikik. Oh, bir şarkı söyleyelim dedik ulan. Gene içine ettiniz lan. Her sabah trafik, her sabah onlarca orospu çocuğuyla aynı yolda bir yerlere varmaya çalışıyoruz. Bana sorma amına koyayım, yollara sor. Aynen. Eskidendi o işler. Artık bana sormayın bir şey. Sikeceğim belanızı.